Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Yara. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de gülmeme challenge yapacağız. Hadi bismillah.
İzlerken gülmeyin. Aynen. Gülersen kaybedersin. Ayrıca videodan çıkarsanız da otomatik olarak kaybedersiniz. Peki
Arkadaşlar ve benim yaptığım şakaları da gülmeyeceksiniz. Vallahi ben bunu güldü sayarım. Vallahi sayarım, şaka değil. Yani <laughs> gülmeyeceksiniz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bir ben kardeşlerim için söyleyeyim. Ay bir saniye. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar şey olur, ismi neydi? Ben yeni video attığımda haberdar olabilirsiniz. Yani size bildirim gelir. Bu sayede yeni attığım videolardan attığım an haberdar olabilir ve izleyebilirsiniz. Devam edelim.
hazır mısın? Başlamadan önce bir saniyede abone olup like atabilir misin?
Değilim.
Bence yapamazsın, bu imkansız. Süreni başlatıyorum. Başla.
3, 2, 1. What the?
Yapabilenlere helal olsun. Hadi şimdi videoya geçelim.
Tamam abi hadi.
Gülmemeye çalışın.
Bak bunlar komik değil. Hı hı. <laughs> Kedi yeni bir şey buldu. Bu arada ben bunu güldü sayarım. Bir tane canım gitti.
Your new president of 2017, you guys. This is Sheba.
Bir saniye.
I wrote her in today because I'm telling you she's a better
Kediyi seslendireceğim. Ne diyorsun lan? Ne sal? Sal beni. Alo sana diyorum lan, sal beni. Sal lan beni. Sal. Al sana. Zor olan abla. <laughs> Ne oluyor lan? Bir canım daha gitti. Son canımı çok iyi kullanacağım.
Kolay zorlukta gülenler var mı?
Ne oluyor lan?
Şimdi orta zorluğa geçelim, gülenler maalesef elendi.
Ben.
Dürüst olun.
Ama benim üç hakkım var, o yüzden elendim.
Elenen kişiler videoyu tekrar baştan izlesin, tekrar denesin.
Laga laga la. Bu son hakkım var. Bu da giderse eleneceğim.
3 hakkınız var, gülerseniz 3 kere başa dönüp tekrar deneyebilirsiniz. Orta seviye başladı.
Eyvallah. Ha.
Richtig Zauberei sehen. Komm, jetzt, komm, jetzt, jetzt, pam.
Tabii. <laughs> Abi 4 hakkım olsun mu? Kanalıma abone, like at ve 4 hakkım olsun. Teşekkür ederim. 4 hakkım var. Çünkü abone oldunuz ve like attınız. Teşekkür ederim.
BlackBerry Samsung. BlackBerry. BlackBerry HTC. BlackBerry.
Ne alaka? Bu çocuk mal. <laughs> Mal. <clears throat> Öksürecektim. Oldu lan. What the fuck? Oha ama oha.
Buraya kadar gelmeye başaranlara cidden helal olsun.
Ben geldim.
Zor seviyeyi de gülmeyip geçmeyi başarırsan şampiyon olacaksın. Başarırsan yorumlara ben şampiyon oldum yaz.
Aynen.
One do I pour this shit into? This one or this one?
Break break. Break.
Oh.
<laughs> Ya. <clears throat> Dur lan. Bu ne? Oha! Öküz! Öküz hayvan! Bunu da izleyelim.
Selam dostum. Bu videoyu izlerken gülmeyin. Evet, gülersen ve videodan da gülmeme.
Tamam hadi hadi. Orkun abi ne alaka? O sırada yukarıda. Lan sen de bir sege. Salim Ronaldo. Ne oluyor lan?
Bir gün Sabahattin Ali annesine çöp varsa atayım demiş, annesi de demiş ki Sabahattin Ali.
Abim var. Ben senin elik dalı gevrektir, elik dalı gevrektir.
Ulan kim yaptı bunu? Evimizde vahşi bir hayvan mı var? Kim yaptı bunu?
Bu tatlı ama. Hoca ödevleri kontrol ederken sıra bana gelince hocaya yaptığım ödevim yok. What the fuck? Nasıl yani?
Ulan şuradan geçersem hayatım düzene girecek. Siz de mi hayatınızı düzene sokmaya çalışıyorsunuz? Ben körüm ama.
Kaç para verdim ben o işe biliyor musun anne?
Aha.
Çok pahalı, son model.
Aha. <laughs>
Alkışa duyarlı. Tamamen elektronik. Tabii Elon Musk var. Onun üretimi bu. Elon Musk'ın üretimi.
Elon Musk ne alaka?
Ya tabii. Çal bakayım bir alkış çal, değişiyor mu? Ya. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Hızlıca değişmesini istiyor musun? Kafanı öne arkaya getirmen lazım. Hızlı hızlı ama. En hızlı şekilde.
Hayır ya.
Başla. <laughs> Anne. Anne.
Üstüne atın lan bunun.
Lan yazıyorum.
Ne en son ne söyledim ben?
78 56.
Anayın amı orospu çocuğu 72 86 dedim.
Tövbe estağfurullah.
Petrolde köpek yüzüyor, gelen gelsin. Geliyorum. Gelemem, iş var. Geliyoruz. Biz de geliyoruz. Görevdeyiz olmaz. Yeni uyandım, ne oluyor? Yoldayım, bekle. La o çocuğu dikkat etsene, bana çarptın.
10, 12, 15. Oops, stepping on a. There's a Anyway.
Gideyim bastı.
Hepimiz aynıyız.
Yo, çok tatlı bu. Değil mi?
Lan bu müzik ne? Sabahtan beri. Bak bakayım şöyle Ankara'nın aldık şöyle.
Anla gelmiş ukala hem de şovmen.
<laughs> Gerizekalı. Çok iyi ya. Sonunda koptum. Senin ben bir şey yapmam.
Kutlu olsun inşallah, sağlıklı nice mutlu senelere.
Deyip ağzına telefon. <laughs> Ağzımın içini çekiyorum kanka. Araba sıra ne diyordum ben?
Oğlum. Oğlum oraya çıkmasaydınız keşke. Orası rahat değil ki. Bence buraya çıkın, burası daha güzel. Tepeye çık tepeye.
Oha mı? Umut Polat.
He, o tepeye çık. Tamam mı oğlum? Aferin oğluma. Bir de ortaya sıçın, tamam mı?
Oha. <laughs> Oha.
He, aferin oğlum. Ortaya da sıç ama, tamam. Aferin oğlum.
Tamam.
Bugün kuzenim Mehmet Han'la birlikteyiz. Oradan da diğer kuzenim Simay var. Frenleri tutmuyor. Yavaş gel, tamam mı Simay? Frenleri tutmuyor ya senin. Evet Mehmet Han, neler söylemek istersin?
Gücümü üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler,
Tabii abi.
üfler
Spiderman. Lan <laughs> abi.
Gerizekalıya bak.
<laughs> Benim şeyim bitti ama şuna bakmak istiyorum. Bu ne alaka?
Üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler,
Ay, ne demek lan sen?
üfler.
Hasan Hasan şu gerizekalıya bak. Oğlum bu millet vallahi gerizekalı. Oğlum salak mısın?
O ne lan?
Adamın yaptığı işe bak. Ulan indirsene el frenini.
Garanti kilometresi dolmasın diye yapıyordu.
Ha, belki de arabanın sırtı kaşınıyordur.
Oh vallahi açlıktan ölüyordum Süleyman, biliyor musun?
Ne alaka?
Çıkar da yiyeyim artık şunu. Bu ne Süleyman? Süleyman oyuncak mı istedi?
Şimdi... Oha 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 be, ellerim yok abi.
Defterler formda, silgiler yerinde duramıyor.
<laughs> Ya
Son hazırlıkları yapıyor.
Beğendin mi?
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun?
Spiderman.
Spiderman. Adam yere bir şey yapıyor ama sorgulamayacağım.
Bir tane bounty ve bir tane.
Benim gibi yemiyorsun.
Ya Alfa ne alaka ya? Alfa 101 ne alaka? Esra mı work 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 work. Ne alaka? Aman aman aman. Ne alaka? Ne alaka? Anlamadım ne alaka, bir şey söyleyeyim mi?
Yani ilerideki çocuğun
Ben en zoruna gideceğim şimdi. En zoru yokmuş.
Selam dostum. Bu videoyu izlerken wow dememeye çalış.
En zoru yokmuş. What the hell?
Part 2.
Part 2.
Videoyu bırakırsanız, atlarsanız veya hızlandırırsanız meydan okumayı otomatik olarak kaybedersiniz. Şimdi
Nasıl yani? Geç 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 geç. Orta zorluğu da geç. Burası. Bu ne lan? Nasıl yani? Barbie iyi mi? Bir saniye. Bir saniye. Abi kafamı yerdin. What the fuck? Bu arada el sanatı vardı. Ben bunun neyine güleyim?
iyi kazanabileceğini sanmıyorum. Çünkü bunları izlerken wow dememen imkansız. 3, 2, 1.
Demedim. Çok tatlım. Spiderman. Arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.